Ben sana bir soru soracağım.
Tabii ki.
Adamın birisi ismi lazım değil diyor ki Altar diyor Semih'in diyor liderliğini kabul etmiyor diyor.
Semih'in liderliğini, Semih'in lider olarak görüyor musunuz siz? Ben görmüyorum.
Hayır hayır, grupta lider olarak birisi yok mu bizim grupta? Var mı?
Hayır.
Yok mu diyorsun?
Yok, kesinlikle yok.
Bu grupta lider olarak herhangi birisi yok yani, değil mi? Öyle birisi görülmüyor mu?
Ben görmüyorum, evet.
Sen görmüyor musun öyle mi? Ya o kişinin dediği doğru yani.
Evet, görmüyorum. Kim o kişi?
Boş ver ismi.
O kişiyi bilmiyorum da. Gerçek hayatta da böyle yani arkadaş ortamında oturduğunuzda kafede bir lider olması gerekiyor mu?
Kafede lider yok mesela.
Bu kafeyi demiyorum. Dışarıda, restoranda bir yerde arkadaşlarla otururken.
Ya hayır. Şimdi burada iki grup var ya.
Evet.
Orada grup liderleri Serkan'la Tuncay'dı. 2-2-4 şimdi.
Bizim zaten burada lider olsa benim grupta işim olmaz.
Bu grupta da Semih ve Altar diye gidiyor. Değil mi? Ha sen şey yapabilirsin. Sonuçta herkes yarışmacı. O ayrı bir konu tabii. Herkese saygım var o konuda da. Yani kimseye ben kimsenin boyunduruğu altına girsin beklemem ben.
Tabii niye girelim ki?
Bahadır'a da gider insan gibi eleştirimi yaparım. Ötekine de ama
Tabii doğrusu bu.
lider olarak Semih görülüyor mu görülmüyor mu ben onu merak ediyorum.
Yok, ben görmüyorum. Öyle görsem zaten bu yorumları ona yapmam. Anlatabiliyor muyum? Hiç farkı yok. Murat abi, Semih, Kaan. Hepsi benim için aynı statüdedir. Ama tabii ki 195 günlük benim kardeşlerim onlar.
Evet.
Ben burada kardeş, aile olarak bakıyorum işe. Hani öyle şey olarak bakmıyorum. Burası bir siyasi parti değil ki. Futbol kulübü de değil. Takım kaptana gerek yok. Siyasi parti de değil. O yüzden yani ben kardeş aile olarak bakıyorum. Murat abi benim yaşça büyüğümdür. Semih de benim kardeşimdir. Kaan da yeni bir kardeşimdir. Semih'in yeri benim için çok çok ayrı.
Evet.
Beni çok seviyor. İnanın beni çok seviyor.
Ya ben sizin kavgalarınızı ciddiye bile almıyorum biliyor musun?
Ben de onu çok seviyorum. Eğlenceli de oluyordur.
Bazıları evet.
Açıyordur insan ya bak diye.
<laughs>
Hani hep milleti bombalıyoruz ya ikimiz. Birbirimize şeye doğrultunca komik oluyordur.
Aynen. Şimdi bazı